yirmi üç Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Yüz yıl kadar önce açıldı ilk meclisim.
Düşmana dur diyen benim güzel milletim.
Canım Atatürk'üm armağan etti bizlere.
Meclisin açıldığı gün bayram olsun herkese.
Biz Türk çocukları paylaştık bayramımızı.
İstediği kutlasın bütün dünya çocukları.
Yüzüncü yılımızı kutlayacağız bu sene.
Virüs, hastalık mani olmaz bizlere.
Kötü ne varsa geride bıraktı bu yüce millet.
Bitecek biliyoruz, geçecektir bu illet.
Kürsümüz balkonlarımız, elimizde bayraklar.
Marşımızı söyleyelim hep birlikte arkadaşlar.
Şiirlerle, şarkılarla hep birlikte coşalım.
Bu yıl yüzüncü yıl çok güzel kutlayalım.
Biz Türk çocukları gösterelim dünyaya.
Bize miras bu bayram. Haydi balkonlara.
La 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 la.